Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu gece Recep ayının 15. gecesi 25 Ocak Perşembe ile 26 Ocak Cuma günü arasında şu saatler itibariyle, hatta akşam namazı itibariyle vakit girdi. Öncelikle Recep ayımız hepimiz için mübarek olsun ve Recep ayımızın 15. gecesi de hepimiz için mübarek olsun, bereketli olsun, feyizli bir gece olsun inşallah hepimiz için ve dualarımızın affına vesile olsun. Bu gece özel muhteşem bir namaz var. 14 rekatlık bir namaz. Bu namazı tarif edeceğim arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Bu geceyle ilgili Enes radıyallahu anh'tan bir rivayet var bu namaza dair. Enes radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den rivayet ettiği, işittiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed şöyle buyurmuştur. Her kim Recep ayının yarı gecesinde, yani 15. gecesinde 14 rekat kılar. Her rekatında bir Fatiha, 20 İhlas, üçer kere de Felak ve Nas surelerini okur. Namazını bitirince bana 10 kere salat okur. Sonra da 30'ar kere tesbih, hamd, tekbir ve tehlilde bulunursa, yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah derse 30'ar kere, Allah-u Teala ona sevaplarını yazmak, Firdevs cennetinde kendisi için ağaçlar dikmek üzere 1000 melek yollar. Bakın, sadece o kul için yazılan 1000 melek. Allah-u Teala'nın meleklerinin sayısının haddi hesabı yok. Yani bizler bu dünyadaki aklımızla bu meleklerin sayısını saymakla bitiremeyiz arkadaşlar. Düşünün, her bir kar tanesini bir melek indiriyor. Her bir yağmur tanesini bir melek indiriyor arza. Dolayısıyla bu meleklerin sayısı Rabbimizin katında gizli ve Rabbimiz zaten her an yaratmaya da devam ettiği için sınırsızca melek ordusuna sahiptir ve 1000 melek bu kul için özel olarak tahsis edilir bu namazı kılanlara. Bunu kim söylüyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh da Efendimiz'den duyduğunu naklediyor arkadaşlar. Şimdi birileri çıkıp da demesin ki bu hadis uydurma, uydurmasyon.
inanmayın. Boşuna bunları söylemesin yani. Bunu bizlere ulaştıran Efendimiz ve sonrasında Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh. Evet, kim bu namazı kılarsa Firdevs cennetinde kendisi için ağaçlar dikilmek üzere 1000 melek yollar Allah-u Teala. O geceye kadar yaptığı bütün günahları siler. Bakın, bütün günahların silinme garantisi var. Kim söylüyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Ve bir dahaki seneye kadar üzerine hiçbir günah yazmaz buyurmuş. Şimdi ya bu nasıl olur arkadaş? Böyle bir şey olur mu? Bu Allah-u Teala'nın bileceği iş. Allah-u Teala isterse günah da yazmaz. Günahları sevaba da çevirir, tebdil eder. Yani her şey Allah'ın kudretinde. Hikmetinden sual olunmaz. Bu namazda okuduğu her harfe karşılık kendisine 700 hasene yazar. Yani 700 sevap. Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz ya, Fatiha suresi, işte içinde yine İhlas suresi var, Felak var, Nas var. Her bir harf için 700 hasene, 700 sevap ayrıyeten yazılmakta. Her rükû ve secdesine karşılık cennette ona yeşil zebercetten 10 köşk bina eder. Zebercet de cennette özel olarak cennet ehli için yaratılmış. Artık nasıl bir madde onu tam bilemeyiz arkadaşlar. Araştırmak lazım. Birazcık zebercet kelimesine bakmak lazım sözlüğe. Tam olarak geniş manası nedir? 10 köşk bina eder. Her rekata mukabil cennette ona kırmızı yakuttan 10 şehir verir. Bir melek gelip elini omuzları arasına koyarak geçmiş günahların muhakkak bağışlandı. Ameline yeniden başla der. Allah Allah. Bakın, bir melek geliyor ve elini omuzları arasına koyarak şöyle getiriyor elini arkadaşlar. Sizin omuzlarınıza koyuyor ve bütün günahların silindi, ameline yeniden başla diyor. Tabii siz o meleğin sesini duymanız mümkün değil. Dünya aklıyla, dünya kulağıyla onu duyamayız. Tabii duyanlar vardır. Allah dostları, evliyalar, kalp gözü açık olan zatlar, boyut değiştiren zatlar bunu duyabilir arkadaşlar. Recep ayının 15. gecesi bir Fatiha, 10 İhlas ile 100 rekat kılınıp peşine de 1000 kere istiğfarda bulunmak, gününde bir Fatiha ve bir İhlas ile 50 rekat kılmak teşvik edilen amellerdendir.
Bu da ikinci bir namaz. Recep ayının 15. gecesi bir Fatiha 10 İhlas ile her rekatta bir Fatiha 10 İhlas ile 100 rekat kılınıyor. Peşine de 1000 kere istiğfarda bulunmak. Gününde de yani Recep ayının 15. günü de bir Fatiha ve bir İhlas ile 50 rekat kılmak teşvik edilen amellerdendir. Bütün zevat-ı kiram Allah dostları bunları hep uygulamışlar, yapmışlar. Vardır bir hikmet bildikleri. Hiçbir Allah dostu, hiçbir veli kul veya alimler boş yere bir ibadet yapmazlar. Bir şeyi boş yere tavsiye etmezler arkadaşlar. Vardır bir hikmet. Hiçbir sebebi olmasa bile Recep ayının şu mübarek 15. gecesini dolu dolu geçirmek adına bu namazlar kılınsa yeter. Yani başka bir kaynak aramaya bile gerek yok arkadaşlar. Rabbim bu geceyi dolu dolu geçirebilen kullarından eylesin cümlemizi inşallah. Gerçekten özel bir gece. Yarın da malum 15. günü oruç günü. Çarşamba, Perşembe, Cuma'ydı. Eyyam-ı Biz günleri biliyorsunuz. Ama Eyyam-ı Biz günlerinde tutamayanlar, iki gün tutamayanlar yarın tutsunlar mutlaka arkadaşlar. Özellikle Recep ayının 15. günü orucu çok ama çok muteber. Allah katında, Resulullah katında çok muteber. Peygamber Efendimiz yani adeta öve öve bitiremiyor Recep ayının faziletlerini. Recep ayının 15. gününün, 15. gecesinin faziletlerini öve öve bitiremiyor. İnşallah bu namazı bu gece imsak vaktine kadar kılın. İlk anlattığım namazı ve kılmak isteyenler diğer namazı da kılabilirler tabii ki. İmsak vaktine kadar kılın. Son anlattığım o namazı da yarın gün içinde öğle ile ikindi arasında kılabilirsiniz arkadaşlar. Rabbim makbul buyursun. Bütün ibadetlerimizi makbul buyursun. Özellikle yarın Cuma günü yani 26 Ocak Cuma mutlaka oruçlu olmaya özen gösterelim. Çünkü Allah katında çok kıymetli bir gün. Allah-u Teala'nın çok önemsediği ve en sevdiği, Habibim dediği gün. Hazreti Adem Aleyhisselam Allah-u Teala'ya soruyor cennetteyken. Ya Rabbi senin katında senin için en sevgili olan gün hangi gündür diyor. Allah-u Teala da cevaben Hazreti Adem Aleyhisselam'a diyor ki Recep-i Şerif'in 15. günü. Yani Allah-u Teala'nın en sevdiği gün Recep-i Şerif'in 15.
Günü doğal olarak gecesi de Allah katında çok sevimli, çok kıymetli. Bu geceyi ıskalamamak lazım. Yani boş geçirmemek lazım arkadaşlar. Bir kere Subhanallah dese bile bir insan bu gece hürmeten, Recep ayının 15. gecesine hürmeten bir kere bile Subhanallah dese şöyle kalpten, o bile kat kat sevap olarak amel defterine inşallah yazılacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Rabbim bu geceyi en iyi bir şekilde değerlendirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu gece hürmetine Rabbim bütün günahlarımızı affeylesin. Ya Rabbi şu mübarek gece hürmetine duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin kalbindeki bütün hayırlı istek ve muratlarını sen en kısa sürede onlara lütfeyle ya Rabbi. Bütün günahlarını şu mübarek gece hürmetine affeyle. Geçmişlerine de rahmet eyle. Geçmişleri arasında kabir azabı yaşayanlar var ise onların da kabir azabını sona erdir Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için özellikle şu an Gazze topraklarında, Filistin topraklarında sancak düşmesin diye, Müslüman memleketler elden gitmesin diye mücadele gösteren yiğit kardeşlerimize ve yiğit kardeşlerimizin bir an önce zafere ulaşmasına ve Allah'ın hepimizden razı olmasına Allah rızası için de El Fatiha. Amin. Evet arkadaşlar, duamızı da Fatiha-i Şerif ile mühürledik ve sonunda da amin dedik. Sizler de amin deyiniz ve yorum kısmına da bolca amin yazın ki mühürlemiş olalım duamızı. Rabbim makbul buyursun inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Şimdiden hepinizin cuması da mübarek olsun. Bu gece hem cuma gecesi hem Recep ayının 15. gecesi. Yani çifte standart sevap var. İnşallah Rabbim bu geceyi iyi bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin cümlemizi. Allah'a emanet olun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.